Uçamazlar ama çok iyi yüzerler. Penguenler kuş türüdür ama uçamazlar. Bunun yerine su altında uçuyormuş gibi güçlü yüzgeç hareketleriyle saatte 15-20 kilometre hıza ulaşabilirler. Antarktika'ya özgü değiller. Çoğu kişi penguenlerin sadece Antarktika'da yaşadığını düşünür. Ancak penguen türlerinin bir kısmı Güney Afrika, Avustralya, Yeni Zelanda ve hatta ekvatora yakın Galapagos adalarında bile yaşar. Erkek penguenler yavruyu kuluçkaya yatırır. İmparator penguenlerde dişi yumurtladıktan sonra yumurtayı erkeğe verir ve birkaç ay boyunca dişi denize gidip beslenirken erkek yumurtaya bakar. Onu ayaklarının üstünde sıcak tutar. Su geçirmez tüyleri vardır. Penguenlerin tüyleri sık ve su geçirmezdir. Böylece soğuk sularda vücut ısılarını korurlar. Ayrıca tüyleri düzenli olarak yağlanır. Bu da onları daha su geçirmez hale getirir. Taşlarla kur yaparlar. Bazı penguen türlerinde erkek penguen hoşlandığı dişiye düzgün ve güzel bir taş getirerek kur yapar. Eğer dişi taşı kabul ederse bu genellikle çiftleşme teklifi anlamına gelir. Yıl boyunca çiftleşebilirler. Kral penguenler Antarktika'nın daha ılıman adalarında yaşadıkları için, örneğin Güney Georgia Adası, yılın farklı zamanlarında üreyebilirler. Bu özellik onları diğer pek çok penguen türünden ayırır. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla bu tarz içerik için kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.